Bugün e, İbrahim abi misafirimiz çiftlikte.
Musa.
Musa, Musa abimiz, pardon şey, e, misafirimiz. Bizim Selik ailesinin e, öncesiyle ilgili bir abisinin bir anısı var. Onu anlatacak bin dokuz yüz altmışlı yıllarda. Evet abi, bu olay e, nasıl olmuştu?
Sene bin dokuz yüz altmış dört. Ankara Üniversitesi e, akademide okuyan öğrenciler, genelde ağırlık Adana, bir vagon kiralıyorlar. Şubat ayında diyorlar ki gidelim o tarihte Orta Doğu'nun Paris olan Beyrut'a. otuz kişilik bir kafile ama genelde ağırlık yüzde sekseni Adana çocuklar Beyrut'a varıyorlar.
Kozan. Ha.
Efendime söyleyeyim, abim yanında Kaptan Gani diye, Gani Köymen, o da rahmetli oldu. Yılmaz Hocaoğlu kafile başkanı, o da rahmetli oldu. Onlarla beraber gidiyorlar. Bir de beşer yüz lira paraları var. O tarihte kimse de doğru dürüst İngiliz kumaşı falan yok. Kumaşlar o tarihte yapılır ama hepsi solar. Ertesi sene biliyorsunuz bilhassa ceket sıcak en fazla ona vurduğu için aşağıki çarşıda Kozan'da ters yüz yapan terziler vardı.
Aynı kumaşı.
Mali imkanı tabi mali imkanın varsa ikinci bir elbise alırdın, yoksa ters yüz yaptırırdın. Bizimkiler de bunlardan gençler yılmış olacak ki hepimizin o yaşlarda bir İngiliz kumaşı hayali var. Babam bize hep hedef gösterirdi. Bu sene mahsulü olsun, size bir İngiliz kumaşı alacağım. Liseye bitirinceye kadar da hiç görmedim. O da ayrı mesele de. <laughs> Netice demek ki abim ve arkadaşında da bu hayal var ki beş yüz lira paraları var.
Evet.
O tarihte bu ipekli Mongol gömlekler moda. İşte İngiliz kumaşı moda. Bunlar diyorlar ki bu işin merkezi de Beyrut. Kafileden ayrılıyorlar. Bir kumaşçı dükkanına giriyorlar. Giriyorlar ama orada da içeride sigara içiyorlar. <clears throat> Gani Bey Adana'nın merkezinden, Gani Köymen sigara içiyormuş. Sağına bakıyor, soluna bakıyor. Lan İbo diyor Adana ağzıyla. Lan İbo diyor, lan bu pis Araplar diyor, üç sigara taplası da koymamışlar ağam diyor. Neyse, oradan kendi yaşlarında işte yirmi beş yaş grubunda bir genç idareci belli ki bunlara yanaşıyor, siz Türk müsünüz? Evet Türk'üz diyorlar. Efendime söyleyeyim, Türkiye'nin neresindensiniz? İşte Adana. E Adana'nın neresinden? Öyle deyince abim kaş göz işareti yapıyor. Diyor da bunlar Ermeni. Rahmani midir, şeytani midir bilmiyor. <coughs> Tabii ne yapacaklarını.
Biraz da endişeli, endişeyle arkadaşına bakıyor. O hala anlamıyor. Çünkü biz küçükken abim olsun biz olalım hep Ermeni hikayeleriyle ve mezalimiyle büyüdük. Hatta bizim köyü yakacaklarmış.
Evet.
Sonra işte lejyon askerleri geliyor, kurtarıyor. Çünkü o hikayeler hep terü taze duruyor o yıllarda hala. Efendime söyleyeyim, bir haleti ruhiye içerisinde yani irkiliyor, arkadaşına da işaret ediyor. Yani bir şey olursa vuruşa ölelim. Bunlar Ermeni belli diyor. Fakat karşı taraftaki tutum öyle değil. Gayet yumuşak, mülayim. Adamcağız ofis alıyor o genç arkadaş bunları. Hele gelin bakalım. Sen Adana'nın neresindensin? Abim diyor ne Kozanlıyım. Kozan'ın başka bir adı var mı diyor. E, eskiden biz Sis'e gidiyor derdik. Sis diyor. O dedem, hayır dedem bana tembih etti. E bir Sisli gelirse oğlum beni mutlaka çağır dedi. Müsaade ederseniz onu çağıracağım diyor. Neyse. Oturduk diyor. İlk defa Nescafe ile karşılaştık orada. Türkiye'de kahve de yok, Nescafe de yok. O yokluk yılları. Birer Nescafe söyledi bize. Dedesini bekliyoruz. Biraz sonra bir beyaz impala, aksakallı, eli bastonlu bir zat geldi. Hayık dede, Hayık dede diye o vesileyle adını öğrendik Hayık olduğunu. Efendime söyleyeyim. Dedi ki oğlum bunların hangisi sisli? Beni gösterdi. Adam bizi tuttu kucaklamaya başladı. Kokluyor. Oğlum oğlum her tarafın sis kokuyor. Neyse. Bu seremoni bittikten sonra oturduk. Çay, kahve, sohbet, kimlerdensin, nesinsin, neyin nesisin derken <clears throat> işte baba tarafının Fakılar olduğunu, ana tarafının Ağacıoğulları olduğunu, onun üzerine irkiliyor tabii. Ağacıoğlu Reyhan neyin oluyor dedem diyor. Nenelerimi soruyor, işte Meryem karı ne yapıyor falan filan. Öyle deyince abim şaşırıyor tabii. Nereden tanıyorsunuz? Diyor ki oğlum diyor şimdiki tarifine göre tabii. Bu Saimbeyli Caddesi'nin köşe başı. Oraya Ali abiler pastane filan açmış. Hmm. Ora ve arka tarafı. İşte diyor orada bizim şimdiki adıyla, eski adıyla mağaza, yeni adıyla süpermarket ve mahzere, yani zeytin yağı çıkarılan yer.
Yağ çıkarlar.
Oralar hep bizimdi. Sütü, yoğurdu. Biz hep Ağacıoğullardan alırdık. Sizin köyde yakındı. Dolayısıyla sizin köye giderdik, oraya giderdik, gelirdik. Dedenle de iyi ahbaplığımız vardı. Efendime söyleyeyim, bilahare işte benim de o devrede arkadaşlarım vardı. Kim arkadaşım? İşte Sehlik Mahmut benim arkadaşımdı.
Hayri Dağlı arkadaşımdı. Benzeri kimseler onlar ne yapıyor, ne ediyor diyor. Bilahare de abime diyor ne bu dükkana niye geldiydiniz siz bu mağazaya? Vallahi emmi biz kumaş almaya geldik Hayık dayı diyor. Ve hiç hatırlarım bana bir gocuk, kardeşin var mı diyor, var. O tarihte gocuğu belki genç kuşak bilmez. Evet. Ceketten büyük, paltodan küçük. Balık sırtı bir gocuk bana göndermişmiş, al şu kardeşine ver. E şunu Hayri Dağlı'ya, şunu Sehlik Mahmud'a paket yapmış, işlerinde ne var bilmem. Ama getirdim ben bizzat evlerine teslim ettiydim. Yani bunları niye anlatıyorum diye şunun için anlatıyorum. Sonra tabii abim ve arkadaşını bu şeyde Beyrut'un banliyosunda güzel bir şatosu varmış. O şatoya bunları davet ediyor. Bunların kutsal günlerinden birisiymiş. Bütün aileyi de topluyor. Oradaki mesajı çok önemli. Efendime söyleyeyim, diyor ki bunlar benim dostlarım. Birimizi sağına, birimizi soluna oturdu. Sanıyorum şarap günüymüş. Efendime söyleyeyim. Bunlar benim misafirlerim. Benim vatanımdan geldiler. Onun için benim için kutsaldır bunlar. Hadisenin de özüne geçelim diyor. Kısaca bu hınçakların, taşnakların kendilere P K K gibi ne zulümler yaptığını, aslında Kozan'ın, Saimbeyli'nin yani Feke'nin, Açı'nın sahiplerinin kendileri olduğunu, Türklerin çok fukara olduklarını, efendime söyleyeyim kendilerinin zengin olduklarını, dokuz yüz yıldır beraber yaşadıklarını, fakat bu hınçak ve taşnakların gelip gençleri ayarttığını, ayarttığını, bu işin öncülüğünü de Yaver ve oğlu Haçatur'un yaptığını, yaptığını, e, bizi de gönlümüze bırakmadılar. Gece enteresan faili meçhul Ermenilerden bu işe taraf olmayanları öldürdüklerini, haraç aldıklarını, yani bizi zorla komşularımızla düşman ettiler.
Bak ne güzel özellik.
Netice itibariyle biz de maalesef korkumuzdan onlara uyduk. Çünkü P K K da aynısını yaptı Abdullah Öcalan. Geçmişte ilk işi Kürtleri öldürdü. Ne kadar bu işe karşı çıkan Kürtler ileri gelenleri varsa bunların somut örneğinden birisi kayıtlara baksınlar Pınarcık katliamıdır. Çor, çocuk hepsini öldürmüşler.
Evet.
Rahmetli Özal'la beraber gittim. Mardin'in köyüdür. Şimdi bunlar da aynı metodu uygulamışlar. Önce Ermeniler öldürüyorlar. Türklerle düşman olmayanları.
Sonra tehdit ediyorlar, baskı altına alıyorlar. Türklerin üzerine kanalize ediyorlar.
Düşmanlık abi.
Neticede aynen adamın söylediği bu. Yaşanmaması gerekirdi. Bu bir mukatalaydı.
Evet.
Karşılıklı vuruşma. Ama yaşandı.
Evet. Ama adam hala dostluğundan vazgeçmemiş.
Yaşan. Yaşandı. Bu kadar malım, mülküm, burada benim bu şato. Kaldığımız otel de benim, o mağaza da benim. Ama Kozan'da bir büfem olsaydı. Bu sıla hasretinin, vatan hasretinin ne demek olduğunu gösteriyor. Yani ırkı, yapısı ne olursa olsun, insanların birbirine nasıl düşman edildiğini, bu somut örneklerinden birisidir.
Evet.
Ha sonra geldi bu rahmetli Hayri Dağlı, Sehlik Mahmud'u bu zat gördü mü görmedi mi bilmem.
Evet. Ama çocukluk arkadaşıymış herhalde.
Evet, ama bunlara hediye gönderdi abimle.
Mahalle arkadaşıymış. Evet. Evet.
Ben bu hediyeleri de bu zatlara, bu rahmetliklere verdiğimi biliyorum.
Evet. Oo, çok teşekkür ederiz abi. Bu tarihi bir bilgi aslında yani.
Estağfurullah.
Çok teşekkürler. Sağ ol.